Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere CoinMarketCap'in başlatmış olduğu Learn and Earn etkinliğini anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Videomuzu beğenen, kanalımıza abone olan ve yorum bırakan bir kişi yüz T L değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmına bıraktığım etkinlik makale linkinde iki yüz bin dolar ödül havuzu olduğunu ve kişi başı on dolar değerinde fol token kazanabileceğinizi anlatıyor. Etkinlik makale linkinde dört adet video var, fol token anlatıyor. İsterseniz bu videoları iz-, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar quiz sorularına geçmeden önce belirteyim. Öncelikle Binance borsasına üye olmanız gerekiyor ve kimlik doğrulama işlemini geçmeniz gerekiyor. CoinMarketCap sitesine üye olmanız gerekiyor. Daha sonra soruları videoda gösterdiğim şekilde çözebilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak insan doğrulamasını geçiyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Yes'e tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya CoinMarketCap'e üye olmuş olduğunuz mail adresini istiyor. Ben videoyu tanıtım amaçlı çektiğim için buraya rastgele bir mail adresi gireceğim. Buraya Binance User I D'mizi istiyor arkadaşlar. Binance User I D'mizi nasıl bulabiliriz? Mobil uygulamada sol üst köşedeki kafa sembolüne tıklayarak, e, Binance I D'mize ulaşabiliriz. Arkadaşlar ilk sorumuzun cevabı Decentralized'la başlayan cevap arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Folky. Üçüncü sorumuzun cevabı All of the above. Bir sonraki sorumuzun cevabı Exchange of Cash. Exchange for Cash arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzun cevabı Folky Gives ile başlayan cevap arkadaşlar. Arkadaşlar buraya F O L yazıyoruz. Fol yani. Buraya E R C yirmi adresini istiyor. E R C yirmi adresi için Trust Wallet veya MetaMask indirmelisiniz. Oradaki Ethereum adresiniz sizin E R C yirmi adresiniz olacaktır. sıfır x ile başlayacak arkadaşlar. Buraya watchlist linkini istiyor. Watchlist linkimizi nasıl oluşturabiliriz? CoinMarketCap sitesine giriyoruz. Arama kısmına fol yazıyoruz.
Buradaki yıldız işaretini tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra watchlist yazan butona tıklıyoruz. Share yazan kısma burada kapalı görünecek. Siz de bunu herkese açık yapıyorsunuz. Ve kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ardından tekrar insan doğrulamasını geçip formu gönderiyorsunuz. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Dilerseniz açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Oraya gelip aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.